Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar Mart ayı ilgili olacak. Bakalım Mart ayında neler öngörülüyor Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için. Arkadaşlar detaylı açılım yapıyorum. Hem ilişkileri, kariyer, iş, para ve sağlık ilgili ayrı ayrı bir açılım yapacağım. Ve kehanet kartlarıyla başlıyorum. Oğlak Burcu niyet ediyorum. Yükselen Oğlak Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun. Hayırlara vesile olsun. Mart ayı iki bin yirmi beş Oğlak Burcu. Bakalım kehanet kartlarımız neler söyleyeceksin. Yedinci çakra. Yedinci çakra görünüyor arkadaşlar. Birazcık görüyorum. Manevi olarak bir değişim vaat ediyor. Çünkü yedinci çakra bizim taç çakramız ve bütün e, ilahi nasıl da evrende enerjimizi almaya e, sağlayan bir çakra. Ve buradan bak birazcık sanki bak yedinci çakra daha çok ibadetlere kendinize yönlendiriyorsunuz. Belki Ramazan da ayından dolayı böyle bir yedinci çakra çıkıyor. Takdir arkadaşlar, bir seni bir takdir görünüyor. Kendinize bir konuda takdir edeceksiniz ya da birileri seni takdir edecek. Bu ne demek? Neden takdir ediyorsunuz? İstediğin şeyler sonunda ulaşıyorsun. Çünkü e, bu takdir ne demek? Zor olacak. Bazı şeyler ulaşmak için bakar mısın bu kişi bir dikenli e, gül bahçesinde duruyor. Ne demek? E, bir hedefinize ulaşabilmek için bir zorluklar geçmeniz gerekebilir ama sonunda bu diyeceksin kendi kendine, ben bunu nasıl başardım? Nasıl? Ama sana buradan ilahi güç yardım, yardım etti. Belki çok dua ediyorsun. Evet, belki manevi olarak güçlü bir insansın ve bunun sayesinde senin e, şeyler ulaş, ulaşmasını yardımcı oluyor. Eli kolu bağlı arkadaşlar. Eli kolu bağlı. Bir şey eli kolu senin baş bağlıyor. Acaba neden seni eli kolu bağlıyor bak. Çünkü neden zorlaşıyorsun bir şeye ulaşması için? Çünkü senin bir şey eli kolu baş bir kısıt, kısıtlamalar var sende. Onun için bu istediğin hedeflere ulaşmak için biraz zorlaştırıyor. Ama bu ne demek? Bu eli kolu bağlı rağmen bu hedefine ulaşıyorsunuz. Ve burada romantik kapılarınız görünüyor ve bereket simgesi. Ee, buradan görüyorum romantik kapısı açık olacak. Seveceksiniz, sevineceksiniz. Güzel bir olayları e, yaşayacaksınız. Mutlu bir olayları, romantik olayları. Ve bereket, bolluk bereket vaat ediyor kartlarımız.
Mart ayı bolluk bereket ayı e, görünüyor Oğlak Burcu için. Evet, şimdi detaylı bir ilişki için açılım yapalım. Mart ayında Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için özel hayatına dair nasıl bir gelişmeler olacak, durumunuz nedir? Ama şuradan enerji çıktı. Romantik kapısı ne demek? Güzel bir romantik olaylar şimdiden olacağını söylüyor kartlarımız. Evet, özel hayatına dair burada mutlu bir aile hayatı görüyorum. Aileyle kavuşma, biriyle kavuşma, bir şey tamamlama arkadaşlar. Tamamlama. Oo, kupa onlusu. Burada neyse bir tamamlama görüyorum. Belki bir bekar olanlar varsa evlilik karar vereceksiniz. Hatta bu mutlu bir olay, bir düğün gibi bir şeyin de hani düğün Mart ayında düğün olabilir mi? Olabilir. Çünkü bak iki tane on çıktı ve bu olumlu kartlar çıktı arkadaşlar. Bu ne demek? Demek ki aile içinde sizin mutlu bir olaylar gerçekleşecek ve artık sizin neyi bekliyorsunuz? Bu beklediğiniz bir özel hayatınıza dair beklentilerinize ulaşacaksınız. Özel hayatınıza dair dileklerinize ulaşacaksınız. Para altısı. Hadi e, bir yardım geliyor baksana. Buradan bir hediyeler de gerçekten bu bir istemeye olabilir, nişanlar olabilir. Belki birileri düğünleri, belki birileri mesela bir partner varsa onu aileyle tanıştıracaksın. Böyle e, ailesel olaylar bol olacak gibi görünüyor ve al, para altısı görünüyor. Partner sana her konudan destek olacaksın. Ya da destek olmak istiyorsan, partnerine destek almak istiyorsan sen de ona destek vereceksin. Çünkü bu alıp verme dengesi unutmayın ki ve adalet kartı arkadaşlar görünüyor. Adalet, bak resmiyet, birileriyle yüzleşme de olabilir. Bu adalet kartı, evet, bu birileri için resmi evlilikler ya da adalet kartı. Ee, hadi bu çiftler için, evli olanlar için yeni bir sorumluluklar almanız gerekebilir. Bak adalet kartı bunu, bunu söyle. Ee, aile içinde bazı yüzleşmeler olabilir, açık konuşmalar. Ve sanki bak bu, bu, bu bana biliyor musun bu kartları nasıl bir enerji veriyor burada biliyor musun? Sanki bir tamamlama, sonuçlar, bir şey sonuçlanması. Ve güzel bir şekilde bazı şeyler sonuçlanır. Ya da bir mahkeme bak, aile ilgili bir mahkemeleriniz varsa Mart ayında bu mahkemelerinizi olumlu tam senin istediğin gibi çözecek. Tam her senin istediğin gibi gidecek gibi görünüyor arkadaşlar. İlginç, güzel bir şey çıktı. Güzel bir enerji. Adil bak. Buradan bir görüyorum adil bir paylaşım olacak. Adil bir paylaşım ne gibi? Adil paylaşım zorluklarla ne demek? Bir <clears throat> Partnerinize birbirinize karşı buradan bazı konularda adil olacaksınız. Bu eşin olsun, partner, sevgili olsun. Buradan adil olmanız gerekir. Bir kararlar vermeniz gerekir ve yine de bu kararlar iki tarafı etkileyecek. Bu kararlar, verdiğiniz kararlar ve bu kararlar sizin için, bak öyle söyleyeyim, tekrar tek tarafı olmalı. Bir adil bir kararlar, iki kişi için adil bir kararlar olmalı. Öyle güzel bir enerji görünüyor. Ben, ben daha çok tekrar söylüyorum, bazı tamamlama gibi olabilir. Aile içerisinde bazı sıkıntılar varsa bunları başarılı bir şekilde yüzleşip başarılı bir şekilde çözebileceğinize, mesela barışmalar olabilir. Bu enerji güzel bir enerji. Ee, yüzleşmek istediğiniz kişilerde mutlaka gidin yüzleşin. Bu yüzleşme sonucu güzel olacak. Ee, öyle diyeyim size. Bu mutlaka buradan alıverme dengesi. Ee, unutmayın. Ee, karşındaki kişi seni nasıl davranmak istiyorsa sen önce ona öyle davranacaksın. Karşılığı da alacaksın. Şimdi kariyer ve iş bakalım Oğlak Burcu. Kariyer işine görünüyor. Tılsım sekizlisi. Buradan görüyorum Mart ayında Oğlak Burcu'yu çok çalışmanız gerek, gerekir arkadaşlar. Çok çalışmanız. Çünkü buradan e, unutma, senin geleceğiyle bu yaptığın işle senin geleceğini belirleyecek. İş arayanlar varsa güzel bir ay çıkıyor. Bak yeni bir iş. E, iş aramayanlar burada yeni bir hobi görünüyor bak. Yeni bir hobi görünüyor. Yeni bir aktiviteler görünüyor sizin için. Bak buradan görüyorum. Mart ayı öyle sakin geçmeyecek. Çok çalışmanız gerekir ya da hani çalışmıyorsunuz bile her zaman bir uğraş içinde olacağınızı, her zaman bir işinizi sorumluluklar olacak. E, hani kendi e, beni izleyen mesela kendi işi yapan olanlar varsa, bir e, öğreten, e, öğret, öğretimde e, meşgul olanlar varsa burada Mart ayında yaptığınız işini, öğrettiğiniz işleri biraz özen gösterin arkadaşlar. Ne kadar çok özenirsen o iş, o iş sana o kadar fayda getirecek. O kadar da onun e, güzel bir sonuçlar alacaksın görünüyor. Ermiş kartı ve bu da arkadaşlar tek başına bazı sorunları tekrarla tek başına mücadele ediyorsun. Tek başına bütün yükünü taşıyorsun ve değnek dörtlüsü bak. Ayrıca bu ermiş kartı gireceğiniz işler, gireceğiniz bak Mart ayında bak iş arıyorsan ya işini değiştirmek istiyorsan çok güzel bir ay. Çünkü e, burada ne demek? İşe gireceksin.
İş değiştireceksin, değiştirebilirsin bak. İşe girebilme fırsatları olacak, iş değiştirme bir fırsatlar olacak. Ve bunu görüyorum ki emekliye kadar oradan çalışacaksın bak. Emekliye kadar oradan çalışacaksın. Uzun vadeli. Belki birileri için bu beni izleyen, bu artık emekli e, olma vakti geldi. Ve bu da belki kendinize bu Mart ayından sonra belki emekliniz yaklaştı olabilir. Ama sanki bir son ay birazcık çaba vermeniz gerekebilir. İşinize bolu göre olacak görüyorum. Hatta bak tılsım dokuzlusu. Abi yaptığınız işinize çok güzel e, karşılık bulacağınızı buradan görüyorum bak. Değnek dörtlüsü. Ayrıca bir şey var. Güzel bir şey sonuçlanıyor. İş konusunda, kariyer konusunda bak. Güzel bir şey sonuçlandı. Bir güzel bir sonuçları aldınız. Ve aşıklar kartı. Tekrar bazı tercihler yapmanız gerekiyor. Bak ayrıca bir buradan bir tercih bir şey yapacaksın gibi görünüyor iş konusunda. Bak, bu doğru tercih yapabilmek için, doğru bir şey seçebilmek için gerekirse size öyle söyleyeyim, biraz duygulara bak. Senin duygular ne diyor? Böyle bir tercihleri yap iş konusunda ve inan ki doğru bir tercih yapmış olacaksın. Aslında çok güzel bak Oğlak Burcu iş konusunda da bolluk bereket görünüyor. İşiniz çok olacak. Güzel bir işler başaracaksınız. Ee, görünüyor Mart ayında sevileceksin. Yaptığınız işini insan, insanlar e, be, insanlar beğenecek. Hatta size bak bir takdir edecek. Bak burada bir takdir alacaksınız. Ve daha doğrusu bu takdir iş alakalı bir takdir olacak arkadaşlar. İş alakalı bir takdir olacak. Bir şey başaracaksın. Güzel bir sonuçlar alacaksın. Ama tekrar görüyorum, bir şeye ulaşmak, bir takdire ulaşmak için arkadaşlar zor bir şey geçme ne demek? Zor bir şey e, zorla, zorlanacaksınız arkadaşlar. Çünkü bak unutmayın ki sanki bak emeği karşılığı alıyorsunuz. Bakın, e, ve işinize daha özen göstermeniz gerekir. İşinize ne kadar daha özen gösterirseniz o kadar daha çok verim alırsınız. Ve işinize e, en Mart ayında daha çok bak bir işinize odaklanmanız gerekir. Güzel bir sonuçlar almak istiyorsun, mutlaka bir işine odaklamak gerekir. Sanki bir şey üzerine çalışıyorsun, burada öyle bir enerji sızıyor. Ee, ve bu çalışmalar sana başarı getirecek. Güzel bir sonuçlar verecek. Şimdi para durumunuza bakalım Oğlak Burcu.
Bak İmparatoriçe kartı bize bolluk bereket vaat eden bir kart. Ee, ve burada yeni bir şey arkadaşlar görünüyor. Ayrıca iş herkese mesela bu bir eğitim. Bak birileri için yeni bir eğitim, yeni bir kursa gibi bir şey katılıyorsun. Bunu geleceğinde bak fayda göreceksin arkadaşlar. Bak mutlaka bu Mart ayı için boş geçmeli. Mutlaka bak işin yoksa çalışmak istiyorum, gideceksin bir hobiye bulacaksın kendine ya da bir kursa bir şeye katılacaksın. Ee, burada yeni bak yeni mesleğini öğreneceksiniz arkadaşlar. Bu çok iyi. İmparatoriçe bolluk bereket kartı. İmparator, imparator, imparatoriçe daha ne diyeyim? Sen para konusunda e, iyi yönettiniz, yönetiyorsun Oğlak Burcu. Sen güç, para konusunda güçlü, güçlü görüyorum seni. Planlı programları hareket ettiğine bak. Paranı değeri biliyorsun. Dünya kartı, yurt dışına girebilir paralar ya da perspektif. Mart ayı senin için perspektifli. Oo, <laughs> perspektifli bir ay arkadaşlar. Bir para geliyor arkadaşlar. Bir ödül gibi ikramiye. Mart ayında bak bir şey sonuçlandı. Ve sana buradan bir ödül görünüyor. Ve size öyle söyleyeyim. Mart ayında bir deneyin, bir piyango da hatta bir kendinize deneyin arkadaşlar. Bir kılıç altısı. Ve bir seyahat var. Bir seyahat yapıyorsun. Onun için bir harcama yapıyorsun. Biraz pahalı gibi. Bu seyahat bir pahalı olabilir. Ya da bir para harcamalar görünüyor. Neden? Belki bir ikamet gibi bir şey değiştirir. Bak hareket var. Çünkü orada bir yeni bir şey için para harcayacaksın. Ve buradan bir şey sonuçlandığını arkadaşlar. Sonucu güzel bir ulaşacaksınız ve bu sonuçtan sonra eline güzel bir para geçecek. Fena değil. Çok güzel bir enerji çıktı Oğlak Burcu. Bak bunu değerlendirin kendinize. Bak kendinize takdir edeceksiniz. Başarınız. Başarınız insanlara tarafından takdir elde edilecek. Onun için Mart ayı senin için dinleme ayı değil, çalışma ayı. Daha çok işine odaklama ayı. Para kazanmak için. Bak ayrıca İmparatoriçe kartı burada yeni bir şey doğuşunda, yeni bir şey ortaya çıkacak. Yeni bir projeler sana kar getirebilecek, sana güzel bir kazanç getirebilir. Ee, ve mutlaka bak boş kimse boş durmayacak. İşin yoksa hadi diyorsun emekliyim artık, ne iş diyorsun, dinlemek istiyorsun. Hayır. Böyle bir enerji görmüyor. Vakit boş boş geçirmeyeceksiniz arkadaşlar. Vakit boş geçirmeyeceksiniz. Bu böyle bir ay değil. Ee, seni duraklama ayı değil.
Ve sana öyle söyleyeyim, gideceksin kendine bir hobi bulacaksın. Bak inan ki güzel, bundan güzel bir keyif alacaksın. Bak sana hatta bir kazanç getirecek. Bir bak ne beceri var. Hadi diyorsun ne hobi bulayım. Bir, bir düşün sende ne, ne gibi beceriler var. Belki bir şey bulacaksınız. Bir araştırın arkadaşlar. Bak bu ermiş kartı ayrıca bir araştırma kartı. Ara. Ararsan bulursun diyor. Ama sana kapına bir kimse çalmaz. Gel çalış denmez. Anladım. Ya da kendini için bir şey arayın. Bir aktivite arayın. Bir e, kendinize boş vakt boş vakti geçirmemek için bir kendinize bir şey bulun. Mutlaka bak aradığınız şeyler bulacaksınız. Aradığınız aradıklarınızı bir şey için ışık olacak. Böyle bir enerji. Bak ararsan güzel şeyler bulursun, pişman olmazsın. Hatta güzel bir vakit geçireceksin. Hem de güzel bir para alacaksın. Artık arayın, kendinizi arayın. Sen ne yapmak istiyorsun bu yaştan sonra? Ne yapmak istiyorsun? Hobi arayın. Hobiniz yoksa hobi arayın. Sağlık. Sağlık durumu arkadaşlar daha çok enerjisel olarak bakıyorum. Tılsım yedilisi. Bu arkadaşlar tılsım yedilisi sağlık ilgili biraz yavaşlama olabilir. Ya bazı şey yavaşlama. Sizin bak arkadaşlar tılsım yedilisi metabolizma çok az çalıştığını görüyorum. Çok az çalıştığını. Yavaşlama. Asla şövalyesi. Bu da kılıç kraliçesi var. Ne demek? Bir kadın. Bu senin için bir kadın. Bu bir kadın. Bir uzman. Senin sağlık konu bu doktor olabilir, bazı diyetisyen olabilir. Çünkü bir yavaşlama var sende. Vücudunda bir yavaşlama bak. Metabolizma, sindirim sistemi yavaş çalıştığını ve bu kadın sana yeni bir aktiviteler veriyor. Ne bileyim yeni bir şey yapıyor. Bu hayatında ilgili bazı değişim katıyor. Evet. Buradan görüyorum bir değişim. Aslan şövalyesi bak yeni bir aktiviteler, belki bir spor başlayacaksın yapmaya. En azından bir yürüyüş. Bak sağlıkla ilgili bir şey görünmüyor arkadaşlar. Sadece buradan aşıklar kart ikilik bir şey. Ya böbrek ya da akciğerle ilgili durumu varsa bunlarla ilgili evet bu ile bu konuda bir değişim olabilir ama iyi yönde değişim olacak. olacak. Bu ilgili bir sıkıntınız vardıysa bu konudan değiş, değişim olacak. Aslında genelinde iyisin. Genelinde iyisin. Birazcık yavaşlama ya metabolizma yavaş çalıştığını gösterir ya da sen çok yavaşsın, hareket yok hayatında, tembelliğe alışmışsınız. Bir hareket var hayatınızda. Bu Mart ayında bir hareket katmak zorundasınız. Ve bu da sizin için bak tılsım dokuzlusu. Daha rahat, rahatlayacaksın. Ne demek? Hepsi konuda rahatlayacaksın ve keyif bak.
Neden? Nasıl diyeyim? Konforlu bir sağlık önünde konforlu bir hayat olacak ama bir hareket lazım sana, değişim lazım. Evet arkadaşlar, açılımımızın sona erdi. Size güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.